Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim güzel YouTube ailem. Arka fondan gelen sesi <laughs> duyuyorsunuz. <laughs> Hafta sonu için oğlumu anneanneye gönderdim. Küçük oğlum benimle birlikte. O da yalnız kaldı içeride. Kitaplardan boyama yapıyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Konuşuyor kitaptaki <laughs> resimlerle. Öyle canlarım benim. Nasıl geçiyor gününüz? Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz anaokulları tatile girmedi. Pazartesi itibaren tekrardan okul tempomuz başlıyor. <coughs> Çok affedersiniz. Dün şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Gerçi birkaç günden beri vlog çekmiyorum. Biraz tatil verdim kendime. Haftada birkaç kere atmayı düşünüyorum vlog. İmkanım olursa her gün atmaya çalışacağım. Ama gerçekten çok yorucu bir iş. Bir gün size hangi şartlar altında çekim yaptığımı gösteren bir vlog çekmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten hak vereceksiniz ve diyeceksiniz ki Zeynep <laughs> bırak bu işi yani, bırak diyeceksiniz. O derece. Neyse arkadaşlar, dün mutfak dolaplarımı kapaklarını sileyim dedim. Sandalyeyi in çık in çık başım dönmeye başladı. Dedim biraz dinleneyim, oturayım. Bir baktım halı ıslanmış. Lavabonun altından su gelmiş. Resmen mutfağımı su bastı yani. Hatta çektim onu, birazdan eklerim buraya. Allah'tan tam zamanında fark ettim. Derler ya her şeyde var bir hayır. O başımın dönmesiyle oturmamda bile bir hayır varmış. Fark etmesem olduğu gibi bütün mutfak. Çünkü bir yandan dolapları siliyorum, bir yandan su çeşmenin altına bezi yıkıyorum. Yani son anda fark ettim. Halımın ucu ıslanmış. Onu biraz kuruttum. Öyle işte canlarım benim. Dediğim gibi yani bütün hevesim kursağımda kaldı. Mutfağım neredeyse yani su basıyormuş. Basmış da yani. Hemen lavabo açıcı kullandım. Onu biraz hallettim. Dediğim gibi canlarım benim, yavaş yavaş yapıyorum. Bir anda yormak istemiyorum kendimi. Aslında şu mutfağı gerçekten beni en çok sıkıntıya sokan mutfak. Halledeceğim. Bir gün şöyle mutfak düzeniyle ilgili de bir vlog çekmek istiyorum. <laughs> Sürekli Dilek diyor bana işte mutfağın düzeni çek. <laughs> Ben de diyorum ki ya mutfağımda yani doğru düzgün bir eşyam yok ki nereye çekeyim. Yani neyse canlarım benim, ben daha fazla tutmak istemiyorum sizleri. Beni buraya kadar izlediyseniz sizleri çok seviyorum canlarım benim.
Günden güne YouTube ailemiz büyüyor. Rabbime şükürler olsun. Yavaş yavaş ama emin adımlarla gidiyoruz. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. En başından beri benim destekçim olan pek çok arkadaşım var. Onlara hepsine buradan tek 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 çok teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu arada sevgili Gamze Çepoğlu arkadaşımın da maalesef Covid testi pozitif çıkmış. Sesli mesaj atmıştım WhatsApp'tan demiştim, pardon, Instagram'dan. Geri dönüş yapmış bana, gerçekten nefes nefese dermanı yok. O kadar kötü geliyordu ki sesi. Ona da buradan şifalar diliyorum acil şekilde. Çok seviyorum canlarım benim. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone değilseniz sizleri kanalıma davet ediyorum. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.